Merhaba arkadaşlar, Bilirkişi YouTube kanalına hoş geldiniz. Delikanlı Sadi serisi olarak paylaştığım civcivlerimin yanına geldim. Artık evde bakılamayacak kadar büyüdüler. Onun için Menemen'de bulunan kümesimize getirdim. Civcivlerimiz artık 26 günlük oldular. Tüyleri de çıktı ve artık ısıtmaya ihtiyaç duymuyorlar. Onun için civciv büyütme kafesinden çıkardım. Gitgide büyüdükleri için kafese sığmamaya başladılar. Bu sebeple de birbirlerine saldırıp zarar vermeye başladılar. Onun için bu kümes içerisine civcivlerimizi yerleştirdik. Öncelikle delikanlı Sadi'mizi kontrol edelim ne durumda. Yakalayalım. Sadimiz görüldüğü gibi maşallah iyi durumda. Keyfi de yerinde. Burada geniş alanda oynadıkları için birbirlerine saldırmıyorlar. Burası bahçeli bir ev olduğu için burada yeşillik de var. Yani istedikleri zaman yeşillik de yiyebiliyorlar. Artık 26 günlük oldular, söylemiştim. Bu aşamadan sonra istediğiniz kadar yeşillik verebilirsiniz. Canlar istedikçe yerler. Zaten istemedikleri zaman yemezler. Bu civcivler ortalama bir aylık bir süre bu kafes içinde kalacaklar. Sonrasında Uşak'a, yani daha önceki Bresse ve Rır civcivlerimizi götürdüğümüz yere gidecekler ve orada bakılacak bunlara. Tabi içlerindeki horoz ve tavuk cinsleri belli olsun. Yani horozları bunların içerisinden ayırmayı düşünüyorum. Çünkü çok fazla Hint cinsi var bunların içerisinde ve Hint horozları Uşak'a götürdüğüm Bresse ve Rır horozlarına rahat vermeyecektir. Çünkü Bresse ve Rırlar benim için damızlık cinsler ve onları ticari bir şekilde ilerleyen zamanda üretebilirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, evde elimden yemeğe alışmışlardı ve şu anda da bu alışkanlıklar devam ediyor. Ama çok fazla ısırıyorlar. Bunu belirtmem lazım. Gördüğünüz gibi bana güvenler artık oluştu. Ve yani bir başkası da aynı şekilde eliyle yem uzattığı zaman rahatlıkla yiyebiliyorlar. Yani civcivlerde bunu görmek çok mümkün değil genellikle. Gördüğünüz gibi buradaki halleri daha sakin. Buradaki alan daha geniş. Yani dar alanda çok fazla strese giriyorlar. Bilginiz olsun. Yani civcivleriniz büyüdüklerinde bu şekilde sıkıntılar yaşanabilir. Onun için en az 2 tane kafes yaparsanız bu sizi daha da rahatlatacaktır. Bu kafeste de aynı şekilde temiz yem ve temiz su vermeye dikkat ediyoruz. Çünkü civcivlerimizin bağışıklık sistemi henüz tam olarak gelişmedi.
Bugünlük genel olarak anlatmak istediklerim bu şekilde arkadaşlar. 26 günlük olan civcivlerimizin genel durumu hakkında ve delikanlı Sadi'nin genel durumu hakkında sizlere bilgi verdim. Bugün kuluçka makinesine yeniden yumurta yükledim. Size onu da göstereyim. Şu anda kuluçka makinemin yanındayım. Yumurtaları yükledim. Yine 24 tane yumurta yükledim. Onları size göstereyim. Gördüğünüz gibi. Makinenin tamamı doldu. Ve aynı şekilde ayarlamamızı da yaptık. Bu makine daha önce de söylemiştim. Arduino, yani geliştirilebilir bir elektronik devre kartıyla yapıldı. Ve bu makinenin ben ayarlarını kendim yapıyorum. Yani programlamasını kendim yaptığım için. Daha önceki çıkımlardaki tecrübelerime göre makinenin eksiklerini tespit edip ona göre tekrardan yazılımını güncelliyorum. Aynı şekilde bilgisayarımız burada. Yani bilgisayarı bağladım. Ortalama her çıkımdan sonra ben bu makinede güncelleme yapıyorum. Yani gördüğüm bir eksiklik varsa veya eklemek istediğim yeni bir özellik olabiliyor. Bu şekilde programı yazarak, yani yazılım vasıtasıyla kablosuyla tekrardan makinemize yükleyip, kablosu burada, şu mavi kablo. O şekilde makinamızı her çıkımda geliştiriyoruz. Makinamız, yani bu işlerden anlayan varsa görebilir. Yani biraz karmaşık bir yapı şu anda geliştirme aşamasında olduğu için kabloları tam düzenlemedim. Ama bu şekilde yani Arduino olarak da güzel bir makine ortaya çıkabiliyor. Yumurtaların dolumu boş mu, yani döl kontrolü ve yumurta civciv çıkımı sonrasındaki yeni civcivlerimize nasıl bakılır? Bununla ilgili de vakit buldukça videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bugünlük videoda size aktarmak istediklerim bu kadar. Kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmından iletebilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.